Sabah kalkmış bakıyorsun ki, sabah kalkıyorsun bakıyorsun ki daima ümit varız. Kendimizden daima ümit varız. İnan. Değerli kardeşlerim,
İlginç bir şey söyleyeceğim. TikTok hangi ülkenin uygulaması?
E, Hollanda'da yaşayan Türklerin düzenlemiş olduğu Fest-i Ala etkinliğinde e, buradayım sesimle birlikte. E, depremde yaşanan üzücü durumdan dolayı e, birçok maddi yardım, manevi yardım yapılıyor. Bugün de buradan Hollanda'dan e, çok e, hatırı sayılır bir şekilde bir yardım gidecek. Bunun bir parçası olduğum için çok mutluyum. E, deprem bölgesinde Hatay'a, e, İslahiye'ye ve Kahramanmaraş'a gittim. E, durum çok üzücü ama e, devletimiz gerçekten koordine olmuş durumda. E, uzun süren bir süreçte hepimizin e, yardımlarını göndermesini diliyorum. Herkes elinden ne gelirse, gereken maddi, gereken manevi, e, bazen de e, kendi bölgelerinde yaşayan depremzedelerle vakit geçirmesini dilerim. Ben de doksan dokuz depremini yaşayan çocuklardan biri olarak e, bunu altını özellikle çiziyorum. Çocuklarla birlikte çok vakit geçirilmesini istiyorum.
Fest-i Ala olarak İ H Hollanda ile birlikte Türkiye Depremi Dayanışma Etkinliği düzenledik. Avrupa genelinde yüz elliden fazla esnafımız ve on beş bin ziyaretçi üç gün boyunca Türkiye için el ele bağışta bulunacaklar.